Oh no!
Sort of look, well, is it on purpose?
2025 yılının hemen başında başlayan Los Angeles'taki yangınların ortaya çıkma sebebi neydi? Bu sıradan bir yangın mıydı yoksa bir misilleme miydi? Belki de çok daha başka bir amaç için bilerek yapılmıştı. Ortaya çıkan bazı görüntüler ve elde edilen bilgiler bir şeylerin doğal olmadığını gösteriyor gibi. İşte her şey böyle başladı. Yangının tam olarak Topanga State Park sınırları içerisinde yer alan bu ormanlık bölgede başladığı tahmin ediliyor. Yangının çıktığı yer yoğun çalılıklarla kaplı kuru ağaçların olduğu ormanlık bir alan. Özellikle kuru hava koşulları, düşük nem ve şiddetli Santa Ana rüzgarlarıyla birleşince yangın inanılmaz bir hızla yayıldı. Piedra Morada Drive yakınlarında yavaş yavaş başlayan yangın rüzgarla birlikte sahile doğru hızla yayılmaya başladı. Saat 18.15'ten kısa bir süre sonra Eaton Kanyonu'nda bir yangın olduğu bildirildi. Bir elektrik kulesi alevler içerisindeydi.
Oh no!
Hey babe, I need you to come out here right now. We have a very big problem.
Çift dışarıya çıktığında bunu kayıt altına aldı. Dakikalar içerisinde yangın devasa boyutlara ulaşmaya başlamıştı. Yaklaşık 40 dakika sonra her yer kıpkırmızı olmuştu. Saat 19.12 itibariyle yangın en az 200 dönümlük bir alana yayılmıştı bile. Uydudan kaydedilen bu görüntülerde Palisades yangınının başladığını ve kuzey rüzgarlarıyla birlikte hızlandığını görüyoruz. Ardından kısa süre sonra Eaton Kanyonu'ndaki yangın başlıyor. Bu yangından yaklaşık 3 saat sonra ise Los Angeles itfaiyesi saat 10 gibi kuzeyde büyük bir yangının başladığını bildirdi. Hurst yangını. 3 yangın da ilginç bir şekilde aynı gün sanki planlanmış gibi yaklaşık 3 ila 6 saat arayla başlamıştı. Bu yangın 23.000 dönümden fazla alanı etkileyerek Los Angeles tarihinin en yıkıcı orman yangını olarak kaydedildi. Yangın sırasında devasa hortumlar da görüldü ve sanki ortalık cehennem gibiydi. Bu hortumlar öyle korkutucu ki buradaki örnekte bunun inanılmaz etkilerini görebilirsiniz.
The air streams in faster and faster from the bottom, fanning the flames, strengthening the whirl.
Yangından sonra birçok ev küle döndü. Los Angeles ve çevresindeki birçok ev ahşap ve benzeri yanıcı malzemelerden inşa edildiği için bir anda küle dönüştü. Bu evler yangını adeta daha da şiddetlendirmişti. Öncesini ve sonrasını gösteren bu görüntüler olayın vehametini de açıkça gösteriyor. Aslında bu rüzgar fırtınası ve yangın tehlikesi günler öncesinden biliniyordu. 2 Ocak'ta Ulusal Yangın Merkezi, Güney Kaliforniya'daki koşulların normalin üzerinde ciddi yangın potansiyeli barındırdığını belirtmişti. 3 Ocak'ta ise Fırtına Tahmin Merkezi SPC, 8 Ocak'ta hava koşullarının yangın açısından kritik riskli olduğunu öngördü. Yani birçok şey öncesinden biliniyordu. Peki tüm bu olacaklar için bir önlem alındı mı? Los Angeles, dağlık ve engebeli bir arazi üzerinde yer alıyor ve şehrin boru hatları aşağıdan yukarıya doğru uzanıyor. Yani su yukarı itilerek ulaştırılıyor. Fakat yangın sırasında bir sorun ortaya çıktı ki su ve onu itecek basınç yetersizdi. 2024 yılının Şubat ayından beri sistem bakım için bekletiliyormuş. İlginç bir bilgi de şu ki, yangından önce itfaiye teşkilatında bütçe kesintileri yaşanmış ve personel eksiklikleri giderilmemiş. Bu da yangına müdahalede gecikmelere yol açmış. Öyle bir ana şahit oldum ki itfaiye ekibi yangına kadın çantası kullanarak müdahale ediyordu.
The firemen don't have hoses, so they're like literally using purses, women's handbags, filling up women's handbags to put out fires. Look at this. What in the world? LAFD Fire Department using women's handbags to put out fires. What is going on here?
Durum işte bu kadar kötü.
Yani en çok beni üzen olaylardan bir tanesi, mutlaka soracaksın ne üzdü seni diye. Burada bir suyun olmaması. Koskoca bir Kaliforniya su nasıl olmaz Allah aşkına ya. Diyorum itfaiyeci, şu okyanustan alın, şu evleri söndürebilirdiniz diyorum. Oradan da almadılar suları. Böyle evler göz göre göre yandı. Bakın burada itfaiye için su kanalı var. Ona bakın. Biraz suyu almaya çalışıyor, o su çalışmıyor. Orada su falan yokmuş. İtfaiyenin yangın söndürmek için kullandığı su şeyinde su çalış yok. Böyle bir şok olamazdı zaten.
Yangının çıkabileceği günler öncesinden öngörülürken, üstelik şiddetli rüzgarların da olacağı biliniyorken alınan ciddi bir önlemin olmaması gerçekten ilginç. Ormandaki kuru ağaçların öylece bırakılması bile garip. Yangın daha hızlı yayılsın isterseniz ancak bu kadarını yapardınız. Özellikle yangına müdahalenin geç olması ve düşüncesizce hareket edilmesi de oldukça şüpheli. Bir kasıt olduğuna dair net bir delil yok ama anormal olan birçok şey var. 7 Ocak 2025'te başlayan orman yangınının kesin çıkış nedeni hala araştırılıyor. Yangının başlamasının doğal değil insan kaynaklı olduğu düşünülüyor.
Evet, yangının bu denli yayılmasının asıl sebebi şiddetli rüzgarlar, fakat bunlar bir hafta öncesinden tahmin edilebilen şeyler. Üzerine az önce saydığım gariplikler de eklenince birçok komplo teorisinin ortaya çıkması da kaçınılmaz oluyor. Özellikle Trump'ın göreve gelmesinden hemen önce böyle bir yangının çıkması tesadüf mü bilmiyorum. Birçok insana göre bu bir tesadüf değildi. Yangın sırasında anormal olan şeyler vardı ve bu anormalliklere bakınca insan gerçekten bir saniye bu olanlarda bir gariplik var diyor. Sinema oyuncusu ve yönetmen Mel Gibson, Los Angeles'ta devam eden orman yangınlarını çok şüpheli bulduğunu söyledi.
<sighs> Sort of look, well, is it on purpose? Which it's an insane thing to think. But one begins to ponder whether or not there is a purpose in mind. What could it be, you know? I don't know. Do they want the state empty? <laughs> I don't know.
Mel Gibson açıkça birilerinin bundan faydalanmak istediğini, yıkılan evlerin ve boşalan arazilerin bazı şirketlerce satın alınabileceğinden ve buna benzer şeyler olabileceğinden bahsediyor. Elbette bunlar sadece onun düşüncesi. Fakat işte bu düşünceye öylesine kapılmıyor. Etraftan gördüğü ya da duyduğu şeyler var. İtfaiye teşkilatının yaptıkları ortada ya da hükümetin yapmadıkları. Amerikalı internet ve radyo programcısı Alex Jones ise sosyal medya hesabı X'ten yangın küreselcilerin işi dedi. Dünyanın en zengin kişisi Elon Musk ise bu paylaşımının altına bu doğru yanıtını verdi. Yani hem Alex Jones hem de Elon Musk yangının doğal sebeplerle çıkmadığını, başka güçlerce kasıtlı yapıldığına inanıyor. Ortaya çıkan bir video ise bunun gerçekliğini sorgulatacak cinsten. Videoda ormanlık bir alanın hemen yakınında geniş bir alanı kaplayan ve bulunduğu yeri yakan bir şeyin varlığını görüyoruz. Bazı insanlar yangınların Directed Energy Weapons yani yönlendirilmiş enerji silahları DEW adı verilen gelişmiş enerji silahlarıyla başlatıldığını öne sürüyor. Bu silahların yüksek yoğunluklu lazer ışınlarıyla belirli alanları hedef alabildiği iddia ediliyor. Dikkatli bakıldığında ışığın yanıp söndüğü görülüyor, yani sanki bir ışın gönderiliyor gibi. Kısa bir süre sonra da yerdeki otlar alev almaya başlıyor. Bir başka görüntü ise canlı yayın sırasında kaydedildi. Bulutların arasında mor bir ışık görüldü.
The fuck is that?
And then watch when I pan over here in a second. And this is all live screen footage from Los Angeles.
Bazı görüntülerde ise yangın sırasında uçan bir cisim fark edildi. Bunların kaynağı ve ne oldukları kesin olarak bilinmiyor. Belki de basit açıklamaları vardır. Her ne olursa olsun ortada birçok komplo teorisi var ve birçok da anormallik. Trump ya da Epstein olayıyla ilgili mi, ekonomik ve politik çıkarlar için mi, yoksa Mel Gibson'ın dediği gibi boş şehrin yeniden inşası sayesinde milyarderler ortaya çıkarmak için mi bu yangın?
Hepsi büyük bir bilinmez. Şu an için sadece tahmin edilebilir. Fakat bildiğim bir şey varsa o da şu ki bana göre ortada büyük bir anormallik var. Şunu da belirtmem gerek. Bu yangını Gazze'ye misilleme olarak düşünmek ya da yangının varlığıyla mutlu olmak insani duygulardan yoksun insanlara yakışır. Olaylara düz mantıkla bakamazsınız. Orada sadece evler yanmadı. Sadece ABD ekonomisini kötü etkilemedi bu yangın. Binlerce masum hayvan öldü ve birçok insan. Bir ağacın yanması bile insanın içini acıtırken binlerce ağaç küle döndü bu yangında. Eleanor Roosevelt ne güzel söylemiş. Büyük ruhlar başkalarının mutluluğunu paylaşır. Küçük ruhlarsa acılarını. Video umarım açıklayıcı olmuştur. Konu hakkındaki yorumunu yazmayı unutma. Bir de çıkmadan videoyu beğenmeyi. Ben Nygma. Görüşmek üzere.